Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına, selavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun değerli dostlarım. Sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle çok güzel bir e, formül paylaşacağım. Bu formülü sihir ve büyüye e, maruz kalmış kardeşlerim için paylaşacağım. Eğer ki zamanınız fazla yoksa veyahut da hiçbir uygulama yapamıyorsunuz, sizinle çok basit bir e, formül paylaşacağım. İnşallah Allah-u Teala'nın izniyle bunun adabına ve usulüne uygun bir şekilde hareket ettiğiniz müddetçe fazlasıyla amacınıza ulaşmış olacaksınız. Peki ne yapmanız gerekiyor? üç adet iri tuza, bu kayı tuzu olabilir. Üzerine Barheti'nden olan iki isim sizlerle paylaşacağım. Bu bahsettiğim iki ismi altmış altı kere okumanız gerekiyor. Bu isimler peki hangisi? Meczalin, Beczalin. Yani iki ismi birlikte okuyarak altmış altı defa tekrar ettikten sonra üzerine nefes edeceksiniz. Ondan sonra bu tuzları güzel bir suyun içine bırakacaksınız. Önce bu sudan bir yudum içeceksiniz. Daha sonra e, o suyla banyo yapmanız gerekiyor. E, bunun haricinde, bu banyo yaptığınız suyun haricinde de farklı bir su üzerinize dökmeyeceksiniz. İnşallah Allah-u Teala'nın izni, bereketiyle en kısa sürede bu büyü ve sihirden kurtulmuş olacaksınız. Dediğim gibi adabına ve usulüne uygun bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Bu suyun haricinde de farklı bir suyla banyo yapmamanız gerekiyor. Peki bunu ortalama olarak ne kadar yapmanız gerekiyor? Haftada bir kere tekrar yapmanız sizin yararınıza olacaktır. üç adet iri tuza altmış altı kere Meczalin, Beczalin okuyarak üzerine nefes ettikten sonra bir yudum sudan içip arkasından da banyo yaparak başka su dökülmeden çıkar ise her türlü sihir ve büyüyü Allah-u Teala'nın izniyle iptal etmiş olacaksınız ve ortalama olarak haftada bir defa bunu yapmanız sizin için yeterli olacaktır. İnşallah bu formül işinize fazlasıyla yararlı olacağını düşünüyorum. Değerli dostlarım, başka bir videoda tekrardan sizlerle görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Allah-u Teala emanet olun. Hoşça kalın.